Bu çok bebek. Bebek? Evet. Anne bak. Ben de yiyorum. Bak. Bak anne. Bak. Bak. Bitti bu bitti. Sen hepsi bitir, büyük olacak. Bu hepsi bitecek, büyük olacak.
Aslanlar yavrularına süt verir.
Baba bitti. Bitti. Bitti baba. Bitmemiş ya. Gel. Hepsini bitti. Baba bitti. Bitti mi? Bitti. Ha, bitti baba. Hadi. Gel. Gel. Baba gel. Gel, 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 gel.
Hadi gel dolduralım. Gel bir daha dolduralım.
Baba daha var.
Götür doldur gel. Dur, ver, ver bana.
Bitti bu seçik, bitti. Susan, bitti, susan.
Bak götür doldur gel.
Gel baba.
Bana bak.
Baba gel ya.
Böyle yap.
Gel. Gel. Sen oldu.
Tamam, sen git doldur gel.
Doldur, gel doldur.
Dökme, dökme.
Gel doldur ya.